You know,
Ereksiyon probleminiz varsa ve olası çözümler hakkında araştırma yapmaya başlarsanız, kafanız tamamen karışacaktır.
potential solutions, totally confused.
Bu durumla ilgili önerilen en yaygın stratejiler tamamen bu durumu idare etmeyi amaçlar.
Condition.
Ya tedavisi?
Fixing it.
Genellikle bununla ilgili çok konuşulmaz.
A lot of data.
Viagra veya bu tür çeşitli çözümler hakkında çok fazla veri vardır.
What we're going to do is focus more
Ancak bu videoda yapacağımız şey, bu sorunu oluşturabilecek patofizyoloji ile mekanizmanın nasıl oluştuğunu ve bu sorunun temel nedenini anlamaya çalışmak.
could occur so you can
Böylece bu sorunu çözebilmektir. Pek çok insan bunun düşük testosteronla ilgili olduğunu ve doğrudan buna odaklanmaları gerektiğini düşünmektedir. Fakat normal testosteron seviyesine sahip olan insanlar ereksiyon problemleri yaşayabilmektedir. Bununla birlikte, anormal testosteron veya düşük testosteron seviyelerine sahip olup ereksiyon problemi olmayan insanlar da vardır.
is that is part of
Peki, neden böyle? Testosteron cevabın bir parçasıdır ama bu konuyla ilgili sizinle paylaşmak istediğim daha fazla bilgi vardır.
data involved
Ereksiyon problemleriyle ilgili en önemli moleküllerden biri nitrik oksit olarak adlandırılmaktadır.
thing
Evet, nitrik oksit, NO.
our bodies make it.
Vücudumuz bunu üretebilir ve onu yiyeceklerden alabiliriz ama görünüşe göre nitrik oksit yaşlandıkça azalmaktadır.
It's at a level of
40 yaşına geldiğinizde %50 seviyelerinde olur.
40 and nitric
Nitrik oksit ereksiyonda ana rol oynar.
erections. In fact, Viagra uses
Aslında, Viagra ilacı da belirli nitrik oksit yollarını kullanır.
ways. And so the most likely reason
Bu nedenle ereksiyon problemi oluşmasının en olası nedeni nitrik oksit molekülü eksikliği ile ilgilidir.
is molecule nitric oxide.
Bu videoda hakkında konuşacağımız şey, bu teoriyle bağlantılı olan tüm bilgilerdir.
Thing, okay, because the more data you have,
Çünkü bu teoriyi destekleyecek ne kadar bilgi ortaya koyabilirsek, o kadar doğru olacaktır.
the more. So nitric oxide,
Pekala, nitrik oksit endotel hücreleriniz tarafından yapılır.
endothelial cells, that's
Bu hücreler arterin içindeki hücrelerdir.
artery. And so nitric oxide has
Yani, nitrik oksidin ana görevi, atardamarların genişlemesine yardımcı olmaktır.
helping dilate. In fact, it's involved in something
Aslında bu, endotelden türetilen gevşetici faktör yani EDRF denilen bir şeyle alakalıdır.
EDRF. So
Yani, nitrik oksit ana damarlarınızın rahatlamasını sağlar. Sadece ereksiyon sürecinde sınırlı kalmayacak şekilde, tüm kardiyovasküler sistem ve diğer sistemler için kan akışını arttırır.
body. And so if you have,
Eğer nitrik oksit seviyeniz düşükse, örneğin astımınız olabilir.
for example, so it's
Yani, nitrik oksit seviyesi damarların daralma ve genişlemesi ile ilgili olup vasküler sistem ayarı ile yakından ilgilidir.
and vasodilation. Nitric oxide
Nitrik oksit vücudunuzdaki oksijen salınımını artırır.
release in your blood. And so
Bu yüzden, yeterli nitrik oksidiniz yoksa, nefes almakta zorlanırsınız.
breathing, 79
Uyku apnesi olan kişilerin %79'unda ereksiyon bozukluğu vardır.
function.
Bu nedenle, bir bağlantısı budur.
Another link would be
Bir diğer bağlantı da nitrik oksit ve kortizol arasındadır.
cortisol. It helps to,
Nitrik oksit stres hormonu olan kortizolü düzenlenmeye yardımcı olur.
and it's a proven fact
İnsanlarda kaygı arttıkça, kortizol seviyeleri o kadar artar.
someone has, the more
O kadar stresli olurlar ve ereksiyon problemleri artış gösterir.
dysfunction.
In fact, someone cannot
Gerçekte, stresin çok olduğu otonom sinir baskınlığı durumundaki insanlar ereksiyon olmayı başaramazlar.
stress erection
Ereksiyon durumu, düşük stresli sakin durumda olduğunuz, parasempatik baskınlık durumu olduğunda oluşabilir.
when you're calm. This is
Bu yüzden, erkekler uyurken daha parasempatik baskın olduklarından, erekte olurlar.
now here's
İlginç olan başka bir bağlantı daha vardır.
a slide.
Nitrik oksidin testis steroidleri üzerinde çok derin bir etkisi vardır.
Testicular,
Bu nitrik oksidin testosteron yapmakta yardımcı olduğu anlamına gelmektedir. Buna göre, nitrik oksit ve testosteron arasında bağlantı vardır.
if you're
Eğer nitrik oksit seviyeniz düşükse, muhtemelen yeteri kadar testosteron yapamayacaksınız.
probably nitric oxide is also
Nitrik oksit ayrıca lüteinize edici hormonla ilişkilidir.
produced by
Bu testisleri ve yapacakları testosteron miktarını kontrol eden hipofiz bezi tarafından üretilen hormondur.
the make nitric oxide
Nitrik oksit REM uykusu da dahil olmak üzere uyku döngüleriyle yakından ilgilidir.
REM sleep. This could be
Bu aynı zamanda, bir kişinin uyku problemi, uykusuzluk ve uyku apnesi varsa ereksiyon bozukluğu geliştirme olasılığının daha yüksek olmasının nedeni olabilir.
insomnia, dysfunction. Nitric oxide also
Nitrik oksit ayrıca, insülin duyarlılığını arttırır.
this also
Bu aynı şekilde, insülin direnci olan diyabetik kişilerin de genellikle ereksiyon problemleri olmalarını açıklamaktadır.
dysfunction. I mean, if you
Demek istediğim, yüksek şekerin atar damarlarınızın içlerine ne yaptığını bir düşünün.
it destroys
Endotel seviyesini yok eder ve böylelikle üretilen nitrik oksit miktarını azaltır.
nitric oxide produced.
Statin ilaçları kullanan kişiler genellikle ya düşük testosterona sahiptirler ya da ereksiyon problemine sahip olma konusunda yüksek risklidirler.
And this could be
Bunun nedeni statin ilaçlarının testosteron yapmak için bir öncü olan kolesterolü bloke etmesi olabilir.
which is testosterone.
Öyleyse önemli bir soru sormak istiyorum. Nitrik oksidi nasıl yükseltiriz?
Oxide,
Bunu yapmanın doğal bir yolu var mıdır?
naturally. And the answer is number one, you can start breathing
Cevap, evet. İlk olarak, burundan nefes almaya başlayabilirsiniz. Doğrudan, burundan nefes almaya başlayın.
your apparently
Ağzınızdan değil. Görünüşe göre bunu uyguladığınızda, nitrik oksit seviyenizi arttırırsınız.
also increase release
Ayrıca, burnunuzdan nefes alarak kanınızdaki oksijen seviyesini %20 oranında arttırabilirsiniz.
because there's more
Çünkü daha fazla direnç vardır.
percent
Ağızdan nefes almak ile burundan nefes almak arasında %50 seviyesinde direnç farkı vardır.
increases.
Görünüşe göre bu ciğerlerinize ve vücudunuzun geri kalanına giden nitrik oksidi arttırır.
It also helps
Oksijeni salmanıza da yardımcı olur.
if you're not
Yeteri kadar nefes alamayacağınızı düşünüyor olabilirsiniz.
more oxygen.
Fakat burnunuzdan nefes aldığınızda daha çok oksijeni serbest bırakırsınız.
Two,
Ayrıca ilk yöntemi, ikinci yöntem olarak söyleyeceğim düzenli egzersiz ile birleştirdiğinizde, örneğin, yoğun nefes alma ihtiyacı duymayacağınız bir tür, hafif bir egzersiz yapacağınızı varsayalım.
you're doing some breathe increase
Eğer bu durumda burundan nefes alabilirseniz, nitrik oksidi arttırırsınız.
and boosts your
Egzersiz yapmak, nitrik oksidinizi arttıracak şekilde vasküler sistemdeki endotel hücrelerinizi arttırır.
nitric oxide.
Now, you can
Ayrıca, yiyeceklerinizdeki nitratları arttırarak da nitrik oksidi arttırabilirsiniz.
nitric oxide, okay?
Ve nitrat açısından zengin besinler.
This would be beets,
Pancar, ıspanak, lahana ve her türlü yapraklı yeşilliklerdir.
any of the leafy greens,
Bunların tamamı nitrat bakımından zengindir ve nitrik oksidi artırmanıza yardımcı olacaktır.
and nitric oxide.
Tabii ki diğer taraftan şekerden kaçınmalısınız.
Sugar, because that destroys
Çünkü bu atar damarlarınızın içini tahrip eder.
you would want to avoid, also decrease.
Alkolden de uzak durmalısınız. Çünkü bu da nitrik oksidi azaltır.
You also want to
Stresinizi düşük tutmaya çalışmalısınız, çünkü stres de nitrik oksidi bloke eder.
stress could end of
5 numara. Uykunuzu iyileştirecek şeyler yapmaya çalışın.
that's going to help.
Bu nitrik oksidi artırmanıza yardımcı olacaktır.
5
Bu söylediğim 5 doğal taktik veya yöntem ile yaşlanma nedeniyle oluşacak nitrik oksit azalmasının üstesinden gelebilirsiniz.
aging. Now, there's
Burundan nefes alma yöntemi ilginizi çektiyse, bununla ve nefes alma teknikleriyle ilgili bir video hazırlayabiliriz.
nasal breathing.
Ve her iki konu aslında sizin için oldukça önemlidir.
It's actually very, very important, especially
Burundan nefes alarak kortizolu azaltabilir, stresi azaltabilir ve hatta panik atakların önüne geçebilirsiniz.
check this out.
Şimdi, bahsettiğim konular ilginizi çekiyorsa lütfen yorumlarda belirtin.
Right.